Arkadaşlar bunlar da evimizin yakınındaki tavuklardan bazıları yine. Bunlara mutfakta kalan işte meyve kabukları vesaire bu şekilde buraya asıyorum ben. Şöyle asalım. Buraya asıyorum. Buradan da sahipleri geldiğinde tavuklara veriyor. Yani mutfağımızdakiler yine çöpe gitmiyor. Tavukların kursağına gidiyor. Buraya da girip bir gün sizlerle video çekeceğim. Daha hiç içeri girmedim. İzin isteyip içeri girip video çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Herkese selamlar.